Rica ediyorum. Çünkü bu bilimsel bir gerçektir ve ilk defa açıklanmaktadır. Evet. Bir kere Adem ortalıkta nasıl denir dal budak salkım saçak dolaşıyordu. Bu halin bilimsel adı teşhirciliktir. Havva ile ilgileneceğine gitti enayi bir elmaya taktı aklını. Bunun da tek bir adı vardır, saplantı. Şahsen koparmaya cesaret edemediği kararsızlık kuruntu yılanla anlaştı. Kötülüğe temayül. Yılanın Havva'yı kandırmasını sağladı. Suça teşvik. Elmanın yarısını da Havva'nın elinden kaptı. Saldırganlık ve yedi. Oburluk, bencillik. Bu arada tecrübesiz Havva'ya el şakaları yapmaya başladı. Safiyeti suistimal, işi ilerletti, tahrik ve sonunda emeline nail oldu. Irza tecavüz. Sonra da elmayı çaldı diye Havva'yı ihbar etti. Nedir? Karakter zaafı, tezvir, isnat, iftira. Ve ilk çocukları Kabil katil oldu. Ne olabilirdi yavrucak? Soya çekim!
Evet, izlediniz. Bu ülkede bir nesil, bir neslin gençliği bunları izleyerek, bunlardan Adem Aleyhisselam'ı, peygamberleri öğrenerek büyüdüler. Bir tiyatro. Tam iyi anlayamamışsınızdır diye kadının neler söylediğini bir kez de ben tekrar edeyim. Ondan sonra takdiri sizlere bırakıyorum. Adem ki peygamberimizden bahsediyor, ortalıkta çıplak dolaşıyordu. Onu farklı bir tabir etti, siz duydunuz. Bu teşhirciliktir diyor, vücudunu teşhir ediyordu. Havva yerine enayi bir elmaya saplantılı olarak kaldı. Bu da onun saplantılı bir insan olduğunu gösterir dedi. Elmayı koparmaya cesaret edemeyince yılanla anlaştı, yılana elmayı koparttırdı. Bu da kötülüğe temayüldür. Bir başkasını suça teşvik ediyor, kötülüğe, şeytanı kötülük yapmaya teşvik ediyor, kötülüğe yönlendiriyor diyor. Yılanın Havva'yı kandırmasını sağladı, bu da suça teşviktir. Yılanı suç yapmaya zorladı diyor. Elmanın da yarısını Havva'nın elinden kaptı, bu bir saldırganlıktır. Adem saldırıyordu, saldırganlık bir tutumu vardı. Elmayı hepsini kendi yedi. Bu da oburluktur, bencilliktir. Adem peygamberimiz hem obur hem de bencildi diyor. Bu arada diyor tecrübesiz Havva'ya el şakaları yapmaya başladı. El şakaları. Bu zafiyetçiliktir, suistimaldir. Havva iyi niyetli, cahil ama onun iyi niyetini el şakaları yaparak suistimal ediyordu. İşi ilerletti, tahrik etti onu ve emeline ulaştı, ırzına geçti, tecavüz etti diyor.
Adem aleyhisselam Havva annemize tecavüz ettiğini söylüyor. Sonra da elmayı çaldı diye Havva'yı ihbar etti. Bu da karaktersiz olduğunu gösterir diyor. Karakter zaafı, isnat, iftira hepsi onda var diyor. Sonra ilk oğulları Kabil katil oldu. Yavrucak ne olacaktı? Soya çekim. Çünkü onun babası da katildi, tecavüzcüydü. Tabii ki ona çekecekti diyor. Ve Adem aleyhisselam oradakilerin de tamamı buna gülüyorlar. Ve bunları izleye izleye büyüdüler. Bugün tabii ki ya deist, ya ateist, ya dinsiz olacaklar. Ne olacaktı başka? Onları gülerek büyüdüysen, hayatın onların etrafında geçtiyse başka ne halt olurdu o gençlikten? Kime nasıl destek verdiğinizi, kimi niçin sevdiğinizi bir kez daha düşünün. Gençliğin elinden iman nasıl çalındı bir kez daha düşünün. Kimi hangi sistemi suçlayacağınızı o zaman dahi görürsünüz. Takdiri siz kıymetli kardeşlerime bırakıyorum.